Merhabalar, ben Güven. 40 yaşındayım ve bu 40 yılın son 20 yılı kilo problemiyle baş başayım. Obezite tedavisiyle ilgilendiğim için kilo sorunu olan insanlar en çok bize başvuruyor. Ve ben de çocukluktan itibaren iri ve tombul bir çocuk olduğum için de bunun rahatsızlığını en az onlar kadar hisseden biriyim. Hayatımda özellikle üniversite dönemimde güzel bir kilo verme ivmesi yakalayarak ideal kilomu yakalamıştım. Ama sonrasında insanın kötü günleri unutmak gibi bir özelliği vardır. O günleri çabucak unuttum ve sorumluluklarımı yerine getiremeyerek yavaş yavaş kilo almaya başladım. Ve bana başvuran insanların kilo problemlerinde yaşadığı sıkıntıları duyduğumda o günler aklıma geliyordu. Zamanla hastalarımdan duyduğum şikayetleri benim de sıkça yaşadığımı fark etmeye başladım. Bunların arasında özellikle işte ayakkabı giymekte, ayakkabı bağlanmakta zorlanmak, çorap giymekte zorlanmak gibi şeyler vardı. İnsanlar bize derman bulabilmek için geliyorlar ve geldiklerinde gözlerindeki o endişeyi görmek beni korkuttu. Çünkü kilo problemi için bize başvuran insanlar karşılarında aynı zamanda kilo problemi yaşayan bir hekim gördüklerinde korkuya kapılıyorlar. Allurion programını sıklıkla uygulayan bir hekim olarak ve aynı zamanda da Allurion programını deneyimlemiş bir hasta olarak sürecin hepsini A'dan Z'ye birebir yaşadım. Ve bu yaşadıklarım hastalarıma programı anlatırken çok işime yaradı. Öncesinde, yani programı deneyimlemeden önce teorik olarak insanların ne yaşadıklarını deneyimlerimiz ölçüsünde onlara aktarmaya çalışıyorduk. Sonrasında kendim deneyimledikten sonra birebir yaşamış bir insan olarak bunu hastalarıma paylaşabilmek oldukça ferahlattı beni. Hastalarda o güveni oluşturabilmek bende inanılmaz bir mutluluk oluşturdu. Tutulabilir balon uygulamasını uyguladığım birçok insanın hayatlarından fedakarlık vermeden, anestezi olmadan, endoskopi olmadan, bir ameliyat olmadan oldukça başarılı olduklarını fark ettim. Ve bu yöntemi kendimde denemek istiyordum. Allurion programıyla tanıştıktan sonra balonun bende uyandırdığı tokluk hissiyle beraber diyetisyenimizin verdiği listeye uymak oldukça kolaydı. Allurion programından önce çok fazla beslendiğimi, aşırı beslendiğimi çok rahat anladım. İhtiyacım olan gıdayı alarak yaşamak beni daha huzurlu ve mutlu kıldı. İster istemez verdiğim kilolarla birlikte de hareket etmek, hayata karışmak, hayatı yaşamak çok daha keyifli bir hale gelmeye başladı.
Allurion programıyla kendimi keşfetmeye başladım. Ufak yürüyüşlerle başlayan serüven 10-11 kilometrelik parkurlarla tamamlandı şu anda. Ve aynı zamanda bisiklet binmeye başladım. Düzenli olarak spor yapmanın insanı kendini daha iyi hissettiğini fark ettim. Bu şekilde mental sağlığımın da daha iyi olduğunu ve hastalarıma daha iyi yardımcı olabildiğimi fark ettim. Allurion akıllı saat sayesinde yaptığım yürüyüşlerde, bisiklet sürüşlerinde ne kadar mesafe kat ettiğimi rahatlıkla uygulama üzerinden takip edebildim. Normalde iş içerisinde diyetisyenimizle birlikte çalışırken çok tartılmayız. Onunla birlikte verilerimi paylaşmayı çok sevmem ama uygulama bu noktada ben tartıldıkça verilerimi diyetisyenime sunuyordu. Bu da ister istemez benim motivasyonumu arttırıyordu. Aynı klinikte hem bir hasta hem de bir hekim olarak değişik bir tecrübe edinmiş oldum bu süreçte. Sadece 15 dakikalık bir işlemle bir insanın hayatında bu kadar değişiklik olması şaşırtıcı gerçekten. Balon uygulaması sonrası porsiyonlarım o kadar küçüldü ki ben bile bu kadar az porsiyonda doyduğuma inanamadım. Ve bunu bir müddet sonra alışkanlık haline getirdim. Ve balon gittikten sonra da bunlara devam ettim. Şimdi uygulama öncesindeki porsiyonlarımla karşılaştırıldığında inanılmaz farklar görüyorum. Ve midemizin bir çöp kovası olmadığını çok iyi anladım. Bundan böyle yemek için yaşamıyorum. Allurion programı sayesinde yaşamak için yiyorum. Program ilerledikçe kilo verdiğinizi gardıroptan çıkardığınız kıyafetlerin size bol gelmesinden anlıyorsunuz. Ve bu size inanılmaz bir keyif sağlıyor. Sizi uzun zamandır görmeyen insanlar sizdeki değişimi daha net anlayabiliyorlar. Ve onların şaşkınlığı sizi daha da motive ediyor. Bu sayede Allurion'la birlikte yepyeni bir yaşama başlamış oluyorsunuz. Balon desteğiyle hayatı değiştirebilmek. Ve dolayısıyla birçok faktör söz konusu burada. Yani sadece bir balon uygulaması değil bu. Bu bir hayat değişim programı. Teknolojik destek ürünleriyle birlikte, kontrol programı ile birlikte kilo vermeye istekli insanlar için Allurion gerekli bütün desteği sunar. Bunu hem bir hekim hem de bir deneyimlenmiş hasta olarak rahatlıkla söyleyebilirim. Teşekkürler Allurion.